Merhabalar arkadaşlar. Preposition sorumuzu çözerken boşluk öncesi ve sonrasındaki kelimelere özellikle dikkat ediyoruz. Çünkü birlikte kullanılan kalıplarla karşılaşabiliriz. Aynı zamanda anlamada baktığımızı biliyorsunuz her zaman. İlk e, boşluğa baktığımda diyor ki net faydaları, fayda ifadesi var. Boşluktan sonra da insanlar ve e, doğal ekosistemler var. E, hangisi olabilir? Bir kere fayda ve zarar kelimeleri yanına to almayı sever. Benefits to, insanlara ve doğal ekosistemlere faydaları diyebilir. E, of desek nin'in insanların ve doğal ekosistemlerin net faydaları. Çok güzel olmadı anlamca ama iki isim arasında of olduğu için ikinci kısmını değerlendireceğim. From, insanlardan ve doğal ekolojik sistemlerden net faydalar belki. E, and olduğu için between olur mu? Anlamca oturmuyor arkadaşlar. Bunu tutmaya gerek bile yok. İnsanlar ve doğal ekosistemler arasında net faydalar ama neyin faydası yok. Off zaten ayrılma, uzaklaşma anlatır. Mümkün değil arkadaşlarım. İkinci kısma baktığımızda ise e, orada da yine bir kalıp vardı. Go hand in hand, el ele gitmek. Ama bir şeyle el ele gitmek. Yani boşluğa mutlaka gelecek olan ifade with idi arkadaşlar. Bir şey ile el ele gitmek. Under altında zaten mümkün değildi. To E A yönelme anlatır. A şıkkını doğru cevap olarak hemen işaretliyoruz. E, çevirisine bakacak olursak da diyor ki insanlar ve doğal ekolojik sistemlere olan e, net faydalarıyla birlikte küresel sıcaklığı ısınmayı iki derece ile kıyaslandığında bir buçuk dereceye kısıtlamak, sınırlamak, indirgemek el ele gidebilir. Neyle el ele gidebilir, yürüyebilir? Daha sürdürülebilir ve daha eşit bir toplumu güvenceye almakla el ele gidebilir arkadaşlar. Cevap A şıkkı. Merhabalar arkadaşlar. Bu gramer sorumuzda da son birkaç sorudur benim üstünde durduğum bir konu vardı, yine tesadüf etti aslında. Stimulate fiilinden sonra gördüğünüz üzere bir somebody something nesne varsa, yani bir fiilden sonra nesne varsa biz neyle gideriz diye öğrenmiştik? To ile devam ederiz diye öğrenmiştik, öyle değil mi? O yüzden zaten bu boşluğa mutlaka to ile devam etmek gerekiyordu. Ve bu da ya to verb bir olabilir ya da to be verb üç olabilir, pasif olabilir. Hangisinde var? Tek bir şıkta var arkadaşlar. O da doğru D şıkkı. Doğrudan onu işaretleyebilirdiniz. Ee, peki bunun dışında diğer tarafın doğruluğunu kontrol etmeyelim mi? Edelim elbette ve anlamına da bakalım. Ee, diğer tarafta bu senenin Nobel kazananları diyor. Ee, kanser tedavisi için tamamen yeni bir prensibi e, oluşturdu, kanıtladı. Ne zaman belli değil. Present perfect gayet uygun. İlk kısım ise e, bizim bağışıklık sistemimizin doğuştan bir yeteneğini harekete geçirerek tümör hücrelerine saldırmaları için anlamı var.
Merhabalar arkadaşlar. Preposition sorumuz aslında oldukça basitti. Çünkü her iki tarafta da kalıplar vardı. Birincisi respond, tepki vermek, cevap vermek, yanına to alması gereken bir kalıptı. Anlamca uygunluğunu kontrol ederek alabilirsiniz. İkinci kısımda da based ifadesi vardı. Based bir şeyin üstüne dayalı olmak, bağlı olmak, yanına upon yahut da on alacaktır. E, o zaman B şıkkı doğru gözüküyor. Anlamını da kontrol edelim. E, Northwestern tıp bilim insanları gösterdiler ki onlar güvenilir bir şekilde hangi kronik ağrı hastalarının bir şeker plasebo hapına cevap verebileceği, tepki vereceğini tahmin edebiliyorlar. Neye dayanarak? Hastaların beyin anatomisi ve psikolojik özelliklerine bağlı olarak dayanarak. Doğru cevap kesinlikle B şıkkı. Bağlaç sorumuz için hemen yan cümleyle başlıyorum ki virgüle kadar olan yeri çevireceğim arkadaşlar. Dünyanın öğretmenlerinin çoğunluğu bilgisayar biliminde tecrübeye sahip değiller. Ve dünyanın okullarının pek çoğu bağlantısı olan bilgisayarlardan yoksunlar. E o zaman yan cümle eksi. Ana cümlemiz ise bunlar problemlerdir diyor. E, ama nasıl problemler arkadaşlar? Eksi demeyeceğiz hemen değil mi buna? Çünkü we can and should solve bizim çözebileceğimiz ve çözmemiz gereken problemlerdir diyor. Yani çözebileceğimiz problem demek burayı aslında artıya çeker. Şimdi eksi artı olduğuna göre as long as the sürece paralel bağlar eledim. Just as tıpkı gibi iki özneyi iki nesneyi benzetir. E, bu mümkün değil, eledim. Because paralel bağlar arkadaşlar eledim. Anlamı çünküdür. Unless medikçe madıkça arkadaşlarım. Anlamca oturuyor mu bakıyorum. Öğretmenler bilmedi. Aa hocam not var zaten. Unless'i koyamazsınız ki olumsuz olduğunda değil mi? Even though kalıyor o zaman oraya geriye. Doğru cevap E şıkkı. Cümlenin şöyle bir genel çevirisini de yapalım arkadaşlar. Dünyanın öğretmenlerinin çoğunluğu bilgisayar biliminde tecrübeye sahip olmamasına rağmen ve dünyanın okullarının pek çoğunun bağlantılı bilgisayarlardan yoksun olmalarına rağmen bunlar problemlerdir. Bizim çözebileceğimiz ve çözmemiz gereken problemlerdir. E güzel oldu. Şimdi ben bu soruyu yazarken D şıkkını aslında düşülebileceğini düşündüm. Neden? Tuzak olduğunu düşündüm. Çünkü e, biliyorsunuz because e, problem çözüm de bağlar. İlk kısım yan cümle problem. Şurası çözüm gibi duruyor. Doğru mu? Yani we can dese sadece arkadaşlar hani biz bunu çözebiliriz çözüm ama bir de should var orada, çözmeliyiz. Yani böyle böyle bilmedikleri için e, bunlar bizim çözebileceğimiz problemlerdir demeyiz. Doğru mu? Doğru cevap E şıkkı. Merhabalar arkadaşlar. Kelime sorumuza başlıyorum. Öncelikle başta bir despite var, ona dikkat çekiyorum. Şöyle söylüyor. E, yaygın endişeye rağmen ne ile ilgili makinaların ve büyüyen teknolojilerin insan işçilerin yerlerini alacağı yaygın endişesine rağmen eksi bir durum. E, şirketler Hindistan'da e, iş yaratmayı, iş kaybını değil bir şey yapıyor. Yani burasının o zaman pozitif olması lazım arkadaşlar.
İş yaratmayı ne yapıyor olabilirler? Anticipate, bekliyor, umuyor olabilirler değil mi? O anlamı pozitif kılar, dursun. İş yaratmayı işe alıyor olamazlar. Employing elenir. Combining birleştirmek, neyi neyle birleştirdiği belli değil, eliyorum. Postpone ertelemek. Eğer bunu yazarsak eksi bir ifadeye sahip oluruz ama biz olumlu yapmaya çalışıyoruz. Purchase satın almak, iş yaratımını satın almak biraz olumsuz gözüküyor değil mi arkadaşlar? Ve de saçma, eliyoruz. Cevap arkadaşlar ne olmuş oldu? A şıkkı oldu.